Merhaba arkadaşlar. Volkswagen marka araçlarda sileceğimizi servis moduna almayı göstereceğiz. Otoparklarda veya tesislerde sileceğimizi, ön camımızı silmemiz için bu şekilde zorladığınız zaman kaputumuza hem eğilmeler hem de bu şekilde zedeler meydana geliyor. Silecek bu şekilde kalkmaz. Servis moduna nasıl alacağız? Aracımızın kontağı açık vaziyette. Kapatıyoruz. Kontak elimizde. Silecek koluna bir kere dokunuyoruz. Şu anda sileceklerimiz servis modunda. Aracımızı park ettik, kilitledik. Sileceklerimiz hiçbir şekilde oynamıyor. Yine ön camı silip temizlemek istediğimiz zaman sileceklerimiz servis modunda bu şekilde temizlik yapmış oluyoruz. Kaputa zarar vermiyoruz. Teşekkür ederim.